Herkese yeniden merhabalar. Antalya'dan sevgiler, selamlar. Bugün sizlere şahane, lezzeti yerinde bir et haşlama tarifi hazırladım. Tarifimde 750 gram kuzu eti kullanıyorum. Kuzunun kol kısmını kullandım. Tavada arkalı önlü olacak şekilde yüksek ateşte etleri kızartıp bir kenara aldım. Ve derince bir tencereye 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Bir tane yemeklik olarak doğradığım soğanı, bir tane de rendelediğim havucu alıp havuçlar iyice yumuşayana kadar, rengini yağ verene kadar kavuruyorum. Bu yemeğimizin daha lezzetli olmasını sağlayacak. Sonrasında bir yemek kaşığı un ekliyorum. Un ile birlikte de birkaç dakika daha unun çiğ kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Sonra üzerine kenarda bekleyen etleri alıyorum. Et haşlamayı daha önce bu şekilde denemediyseniz mutlaka tarifimi dikkate alın ve deneyin. Eminim çok beğeneceksiniz. Üzerine 2 litre kadar kaynar su ekliyorum ve ekler eklemez hemen karıştırıyorum ki un içerisinde çözülsün ve mutlaka kaynar su ekliyoruz. Ve etleri kızarttığımız tencerede kalan yağı da yemeğimize dahil edelim mutlaka. 2 yaprak da defne yaprağı ekledim ve kaynamaya bıraktım. 1 saat boyunca etler kemiğinden ayrılana kadar pişirdim. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Ben tarifimde kemikli et kullandım. Dilerseniz kemiksiz et ile de bu yemeği yapabilirsiniz. 2 tane irice doğradığım patatesi ekliyorum. Bir tane yine doğradığım havucu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Havuç ve patates yumuşayana kadar pişmeye bırakıyorum. Bu arada ben de terbiyeyi hazırlayacağım. Bir tane yumurta sarısı, bir tane limon suyu kullandım. Bu ikisini uzun uzun çırpıyorum. Burada uzun çırpmamız önemli. Yumurtayı çırparken pişirelim ki sonrasında yemeğin içine yumurta kokmasın. Tencereden yemeğin suyundan dahil edip ılıştırıyorum ve ocağın başına tekrar geçiyorum. Terbiyeyi eklemeden önce patateslerin pişip pişmediğini kontrol edelim mutlaka. Sonrasında terbiyeyi dahil edelim. Terbiyeyi ekledikten sonra hemen karıştıralım. Terbiye ile birlikte de yaklaşık 5 dakika daha yemeği pişmeye bırakalım. Tuzunu ekleyelim. Ocağı kapattıktan sonra lezzetine lezzet katacak kısım sarımsak, ezilmiş sarımsak ekleyelim. 4-5 dal doğradığımız maydanozu ekleyelim. Sarımsağı ve maydanozu özellikle belirtiyorum. Ocağı kapattıktan sonra ekledim. Karıştıralım. Dinlendirdikten sonra yemeğimizi servise hazırlayabiliriz. Servis esnasında ben üzerine bolca pul biber serptim. Acılı sevenler pul biber ile tüketebilirler. Son olarak şunu da belirtmek istiyorum. Ben yemeğimi terbiyeli hazırladım. İsteyenler bu yemeği terbiyesiz olarak da hazırlayabilirler, tüketebilirler. Her şekilde çok güzel oluyor. Umarım denersiniz. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere.